Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir yarışmadan bahsedeceğim. Kitap okurların çok seveceği bir yarışma. EyüpSultan Belediyesi tarafından düzenlenen bu yarışma bu sene üçüncüsü düzenleniyor. Kitap okuma yarışması. 5 farklı kitabı okuyup ardından her kitaptan onar sorunun sorulduğu toplamda 50 sorudan oluşan bir sınava girmemiz gerekiyor. Kitaplar gayet güzel seçilmiş. Bu sene İstiklal Harbi'nin 100. senesinden dolayı Kurtuluş Savaşı'nı konu almış kitaplar. Yarışma detaylarına geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Yarışma bir ay önce başladı. Yani bu videoyu çekmekte biraz geç kaldım. Çünkü dedim ki hani ben bu kitapları bir okuyayım. Ardından bu videoyu çekeyim istedim. İsterseniz kitaplara geçelim. Tabii yarışma olduğu zaman insanın aklına ilk gelen ödüldür. Bu yarışmada da bayağı bir ödül dağıtılıyor. Öyle söyleyeyim. Birinciye 7500 TL artı dizüstü bilgisayar, ikinciye 5000 TL artı tablet, üçüncüye de tablet artı 3000 TL veriyorlar. Ayrıca ilk 25'e girenlere 1000 TL'lik bir kitap hediye çeki veriyorlar. İlk 150'ye girenlere de müze kart veriyorlar. Tabii yarışmayı EyüpSultan düzenlediği için kendi vatandaşlarına da bir kıyak geçmiş. Yani Eyüp Sultan'ın içinden çıkan birinciye fotoğraf makinesi, ilk 100'e de çift kişilik boğaz turu hediye ediyor. Bu yönüyle bayağı düşünceli bir <laughs> yarışma olmuş. İsterseniz kitaplara geçelim. İlk kitabımız Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Tarihin Dışındakiler kitabı. Şöyle göstereyim. Bu kitabı 3 günde bitirdim. Kitap gayet akıcı bir dille yazılmış. Toplamda 360 küsur sayfa. Kitapta yani Kurtuluş Savaşı döneminde bir öğrencinin, Cemal'in başından geçen olayları anlatıyor. Cemal'in küçüklükten beri Sabiha'ya olan aşkını ve ondan sonrasında gelişen olayları, Sabiha'ya kavuşuyor mu, kavuşmuyor mu veya neler oluyor. Bu konuda merakla okuyacağınız bir kitap. İkinci kitabımız Zeytin Dağı, Falih Rıfkı Atay'ın. Bu kitabı, yani kitap 174 sayfa. Kısa bir kitap ama anlaması biraz zor. Benim açımdan zordu, öyle söyleyeyim. Bu kitabı bir sefer okudum ve anlamakta biraz zorluk yaşadım. O yüzden detaylara girmeyeceğim.
Üçüncü kitabımız Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçı kitabı. Gayet akıcı bir kitap. Ben hızlı bir şekilde bitirmiştim. Toplamda 484 sayfa olan bu kitap yaklaşık 4 günde bitirdim. Öyle söyleyeyim. Kitap Cemil Yüzbaşı'nın başından geçen olayları anlatıyor. Cemil eski bir asker, yüzbaşı. Ardından savaş bittikten sonra, yani savaş dedim askerlikten döndükten sonra teyzesinde kalıyor ve bu teyzesinde kaldığı süreçte teyzesinin kızı Neriman'a aşık oluyor. Aralarında yani teyzesinin bilmediği bir aşk ortaya çıkıyor. Ardından Cemil'le Neriman bir şeyler yaşıyorlar ve sonrasında Cemil savaşa gidiyor. Malum Kurtuluş Savaşı o dönemde. Yani kitabın ilk yarısında Neriman'la Cemil'in hikayesini anlatıyor. Ardından tamamen savaş üzerine, Cemil'in askerliği üzerine gidiyor. Olay gerçekleşiyor. Dediğim gibi gayet akıcı bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Yani yarışma olmasa da bu kitabı okumalısınız bence. Geçelim dördüncü kitaba. Tarık Buğra'nın Firavun İmanı diye bir kitap. Tarık Buğra'yı zaten bilirsiniz. Bu kitap da şöyle bir bakalım. 228, 229 o civarda sayfada bir kitap. Bu kitap da yani şöyle söyleyeyim, kalın olan kitapları daha kolay anladım. Örneğin Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı kitabıyla bu Firavun İmanı, bu iki kitap kısa olmasına rağmen bu ikisini anlamakta biraz zorluk yaşadığımı düşünüyorum. Bilemiyorum yani tam ısınamadan kitap bitti mi <laughs> acaba diye düşünüyorum. Beşinci ve son kitabımız Mithat Cemal Kuntay'ın Üç İstanbul kitabı. Şöyle göstereyim. Bu kitap benim en çok sevdiğim kitap. O yüzden sona bıraktım. Bu kitapta olaylar Adnan'ın başından geçiyor. Adnan adlı bir kahramanımız var. Ve kitapta Adnan bayağı bir macera yaşıyor. Çünkü kitap, hemen bakalım, 575 sayfa. Adnan aslında bir avukat ama aynı zamanda zengin ailelere ders veriyor. Yani o dönemin daha çok kadınlara ders veriyor, öyle söyleyeyim. Kitapta okuduğunuz zaman zaten anlayacaksınız. Adnan biraz çapkın bir karakter. Kitapta Adnan'ın hani başından geçen olaylar anlatılıyor. Yani çok fazla detay vermek istemiyorum çünkü hani spoiler olur ve hani çünkü kitapta detay birkaç farklı yer var. Oraları öğrendikten sonra okuma zevkiniz kaçmasın diye düşünüyorum. Bu kitabı iki kez okudum. Yani şu an ikincisini okudum, bitirdim. Ardından diğer kitaplara geçeceğim.
Şimdi yarışma hakkında biraz daha detay verelim. Yarışma 28 Mayıs günü yapılacak. Orada yani kendi sitelerinde yazdıklarında cumartesi günü yazıyor ama 28 Mayıs Perşembe gününe denk geliyor takvimden baktığım zaman. Muhtemelen Perşembe günü yapacaklardır. Başvuru tarihi de 27 Mayıs'a kadar, yani sınav gününden önceki güne kadar başvuru yapabiliyorsunuz. Şimdi yarışmanın yapılacağı siteyi görmek ve kitapları nereden aldım, kaça aldım öğrenmek için bilgisayar başına geçelim hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi yarışmanın sitesine gidelim. Yarışma hakkındaki öbür detayları, merak ettiğiniz şeyleri buradan öğrenebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ödüllerden bahsetmiş. Kitapların resimleri ve isimleri. Kitaplar burada. Yarışmanın buradan başvurabilirsiniz. Şöyle hemen bakın. Yarışmaya katılmak isteyenler şu adresten başvurabilir demişler. Tıkladığınız zaman buraya okunması gereken kitapları ve ödülleri yazmış. En üstte de şu kırmızı yazıyla yazılan yere tıklıyorsunuz ve buraya bütün bilgilerinizi girdikten sonra telefonunuza mesaj olarak bilgilendiriliyor. Hani yarışmaya katıldınız, şu tarihte sınav yapılacaktır gibisinden. Şimdi kitaplara bakalım isterseniz. Ben kitapları BKM kitaptan aldım. Yani hepsini birden 5 kitabın 5'ini de burada buldum. Fiyatları da uygun geldi bana açıkçası. Yani diğer kitap sitelerine oranla daha uygun geldi. Ayrıca yazdığı gibi 49 ve üzerlerine kargo bedava. Gerçi bizim verdiğimiz miktar biraz daha fazla. Hatta bayağı bir fazla, 3 katı falan. Şöyle yapalım. Yani kitaplar burada yazıyor zaten. En pahalısı 3 İstanbul kitabı 46 lira. Diğerleri de o civarlarda. Zeytin daha ucuz. Öyleydi. Yalnız şu konuya değineyim. Ben bu kitapları 31 Ocak'ta aldım. Yani toplamda o zaman kargo olmadığı için 175 lira 6 kuruş vermişim. Ama şu an bu fiyatlara bulamazsınız. <laughs> Öyle söyleyeyim.